Solda iki sol. Ananı sikeyim o büyük.
Sızdım bekle. Ya bana bakıyor.
Bu çekemedim. Can var mı lan? Ben ne yapacağız?
104 vurdum. Low bir can. Low low.
İkisi mid bu arada.
Oğlum vururuz onlara dur.
Duvar arkası duruyorlar ya.
Görüyorsun kafasını. Sağda.
Nerede lan?
Sağda.
Göremedim. Plant alsak yeter ya. Enes fake yapsana be la. Ama hızlı dönebilecek şekilde yapabiliyor mu? Kesin adam vardır buralarda da. Anlaşıldı artık ya.
Bir kırar artık bence.
Geldi City.
Flash'ını atarım dur.
Ulan.
Oy.
Silah yok mu bunun ya?
Elinde.
Yok yok.
Of.
Ay! <laughs>
Yuh.